2009'dan itibaren planlı yargı reformu sürecinin yürütüldüğünü vurgulayan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, 23 Ocak'ta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan 4. Yargı Reformu Strateji Belgesini açıkladı. Toplumsal ihtiyaçlar doğrultusunda reform irademizi sürekli canlı tutuyoruz dedi. Yargı Reformu Strateji Belgesi'nin kurumsal yapının güçlendirilmesi ve süreçlerin yeniden yapılandırılması amacı başlığı altında yer alan noterlik hizmetleriyle ilgili hedeflerini anlatan Bakan Tunç, düzenlemelerle noterlik işlemlerinde dijitalleşmenin de önünü açacaklarını kaydetti. Bakan Tunç, işlemlerin noterlerde resmiyet kazanmasıyla hukuki uyuşmazlıkların da azaldığını kaydetti. Noterlerin adalete erişim ve hukuk güvenliği açısından önemli görevleri yerine getirdiğini belirten Tunç, noterliklerde elektronik kimlik doğrulama sistemi de yaygınlaştırılacak. Ayrıca noterler tarafından düzenlenen belgelerde kare kod uygulamasına geçilecek. Kıymetli evrak ve banka protestolarının noterliklerde elektronik ortamda yapılması, ulusal taşıt tanıma sistemi ile noterlikler arasında entegrasyon ve taşınmaz satış vaadi sözleşmelerinin de noterliklerce tapu siciline şerh olarak işlenebileceği sağlanacak dedi.